Ayrılın ama.
Atla hadi atla.
Atla atla.
Bekle ben bir.
Siper al. Al.
Millet oraya bakıyor.
700.
Ya nasıl atlayacağımı da şaşırdım.
Eve gir.
Namus adam.
Yeter ki karakter açılsın. Benim karakter geç açılıyor. Bak biri yan baba dörtlüye bir dörtlü var yan çiziyor bak.
Fuat hiç açılmıyor. Gene sevgi açılıyor.
Onlar da geliyor dayı.
Fuat da yani
Vallahi karakter açılmadı beyler. Açıl oğlum hadi babacığım hadi canım hadi canım hadi canım hadi canım hadi canım.
sol yap sol sol. Abi sola kay sola.
Çatıya indirmeye çalışıyorum Mahmut.
Ben çatıdayım da.
Çok güzel çatı indirdin sağ ol.
Yani
Adam önümüzde pompalı buldum, sık.
Ben havadayım. Ben suyun içindeyim ben lan. Bir suya düştüm lan.
Hadi be. Canı çok azdı be onun be.
Daha yeni geldim Fuat, görüyor musun beni?
Lan mermi bitti lan, mermi lan, yoksa adam aldıydım lan. Bak bak bak. Ona lan adam önümde lan. Adam önümde bana sıkıyor.
Marked a location.
Fuat.
Marked a location.
O ne la? O ne la?
Aa burada burada.
bayıldım onu dayı.
Helal.
Gel buradan hadi gel gel. Gel.
Birini bayılttım. Birini bayılttım.
Aha.
Çatıdakini ben bayılttım.
Biri bayıldı.
Burada bir daha var.
O baygındı.
Tamam bitti. Başka da adam kalmadı herhalde.
Bomba bomba bomba. Şu çatıda iki tane var.
Vallahi öldü bir tanesini.
Şu çatıda iki tane var Fuat.
Hangisinde dayı?
Marked a location.
Şunda şunda önünde.
Bir değil miydi ya? Bir kişiydi ya.
İki iki.
Tabii aldım onu aldım. Diğeri bu taraftan geldi, aldım onu. Hani bak burada yok leşmiş.
Bir de. Botları öldürmem. Bak botlara bak. Nerede sıkıyorlar bak.
Bayıldı. Bak ya bir tane sırtına ben adamın canını almışım.
Vallahi bir deneyle gitti lan.
Adamın canını aldım.
Yer işaretleyin. Yer işaretleyin.
İşaretledim abi, gidiyor.
Farmdakine gidiyormuşuz. Farmdakine.
Yine köprüyü mü tutsaydın lan sen?
Ölmeye yakın şey yapalım.
<laughs>
Yol üzerinden gidelim.
Terse mi?
Araba bulalım.
Terse mi gidiyorsunuz? Gelsenize. Şey yerine indin yer herhalde.
Yo ben geliyorum. Geliyorum geliyorum ben.
Gel gel.
Ha buggy gidiyor lan altımızda.
Ha, çatışıyorlar bir yerde arkada.
Bırakın şunu ya. Sonra diyoruz Mahmut'u kimse öldürmedi.
Mahmut'un tek öldürdü.
Vay arkadaş.
Bir de çukurda adam ya.
Şuradaki evlere girek.
Marked a location. Marked a location.
Ha gördüm adamı. Bayılttım vallahi araba. Koşun dayı.
Bas.
Tek.
Tek miydi o? Tek değildi.
Tek miydi? Tek tek o tek tek. Gene ayık olun da ben tek diye gördüm ama.
Tek değil abi.
Arkadaşı gelecek. Arkadaşı gelecek. Abo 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 abo. Bitir onu Fuat lan.
Öleceğim, ben hiç affeder miyim? Abi
Arkadaşları geliyor ama ha. Geliyor bak arkadaşları geliyor.
gelsin gelsin.
Hüseyin yardım. Hüseyin help Hüseyin.
Abi gelin buraya doğru.
Help.
Hani nerede arkadaşlar?
Geliyorum da.
O bizim durduğumuz kulübenin arkasında Fuat. Durduğumuz kulübenin arkasında.
Marked a location. Marked a location.
Oğlum bana kim attı bombayı?
Onun adamlar atıyor.
Adam atıyor işte.
Buraya kadar.
Adam da ona sıçtı gelmez ya.
Tek kişi miydi?
La Fuat tek mi değil bilmiyorum, o kulübenin arkasında ama. Biri de yukarıdan kesiyor bizi bak ha.
Bu parkta hiçbir şey yok ya, bomboş ya. Ben şöyle bir gözlemledim de hiçbir şey yok.
Bu da gitti.
Helal, helal, helal. Şu kulübün arkasında.
Ama Mutlu'nun orada biri var.
Aynen, Mahmut'a yardım etmemiz lazım. Ha, aldı.
Aldı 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 aldı.
Tamam, bitti hepsi.
O yukarıdakini de lootlayın dayı. Niye?
Orası 4
Çok var abi, gitmeyin gitmeyin.
Abi şu an zaten alan bizde ya, çatışacağız ya.
o çatıya 4
Ha bak bak fabrik şeye koşuyor adamın biri bak. Gördünüz mü?
Yok abi buradan çıkacağız. Demeyeceğiz.
Burada bize pamuğu dıkarlar.
Hmm. Bak, orada da adam var.
Oha.
Sana sıkıyor. Hmm.
Nereden sıkıyor o? Ha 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 evin içinde gördüm.
Marked a location.
Burada.
Gördüm evin içinde.
Tam göremedim ben orada.
Bir tane daha yedi.
Şimdi düşüreceksin.
Bir tane daha yedi. Az kaldı. Düşecekti. Geri kaçtı. Sis attı aşağı.
Tam göremiyorum ben.
Aşağı aşağı atlayacak arada sis attı. Abu.
Bak sağdan AVM ile sıkıyor.
Marked a location.
Şuradan sıkıyorlar ha. Sağdan AVM geldi beyler.
Burada yanımızda. Tam karşımızda.
Nerede?
Oha. Oha. Karşı dağda da. Tepede. Şurada bir yerde.
Hala göremedim lan.
Marked a location.
Ağaç var önümüzde ya. Burası iyi yer değil.
Hmm.
Şuradaki
Ha yukarıda yukarıda. Şurada yukarıda yukarıda.
Marked a location.
baba sıkıyor sıkıyor.
Ben ona şu arkadan bakacağım abi.
Marked a location.
Şuradan bir yerden sıkıyorlar.
Location.
Dikkat edin beyler. Daha 20 tane adam var.
Ulan
AVM'liyi görseydik. Biri de MK ile sıkıyor ya.
burada burada. Burada. Aha lan gördüm şerefsize bak balkona çıkmış.
Marked a location.
Oradan kulağımın dibinden geçirdim abi. Ama değdiremedi. Şu AVM'liyi alsak da şunun elinden AVM'liyi alsak. Kullanmayı bilmiyor. Boşa gidiyor mermiler daha. Aha düşürdü bizden birini.
Pamuğu tıkamışlar.
Birini bayılttım. Hüseyin neredesin lan?
Aa, içeridekilere bak.
Birini bayılttım ha şeyde.
Abi arkadan da sıkıyorlar. Bu ne ya? Okulda şey bu taraftan da geldiler. Ruins'ta
Arada kaldık. Gelmeyecektik buraya.
Gelin abi bak geri çekilelim. Şuraya girelim.
Hadi dayı geri çeklek gel.
Marked a location.
Şuraya gelin abi.
Oyunu alacaksak geri gidelim. Oyunu alacaksak geri gidelim.
Bunu burada almamız lazım. Bak o kadar yerden sağa çıktık. Gelin abi buraya doğru. Burası en güzel yer.
Hüseyin bas.
Arabayı da sokalım içeri.
Hüseyin bassın mı kiti?
Sokayım içeri. Çünkü her taraftan geldiler.
Geliyorum.
Arada kalırız dayı. Hadi.
Burayı savunmak daha güzel. Mahmut ne oldu? Sesin gitti Mahmut.
Merdiven ağzını kapatabiliriz ha bundan.
Aynen.
Kapattım lan sesi.
Çıktınız mı hep?
Evet.
Aynen.
Adam o gün merdivenin ağzına dayamış arabayı.
Değdiriyor bak birbirimize.
Adam nerede sıkıyor ya?
Aha karşıdan ya.
Ben kaldım lan.
Çıkma çıkma dışarıda. Çıkma.
Allah Allah.
Çıkma. Bir alt katta kalın.
Neredesin lan Hüseyin?
Bir alt katta kalın. Ben çıktım adamlara bakıyorum.
O,
Sisledim burayı, Hüseyin'i alın.
Araba geldi, araba geldi.
Araç geldi.
o bize geldi işte, o adamlar geldi herhalde.
Yok bu farklı bir taraftan geldi.
Ha gördüm gördüm. Buradalar.
Mahmut dur bir. Mahmut çık.
Bomba sıçıyor.
Mahmut çık. Lan kapının ağzına.
Lan öleceğiz adamlara ha. Araba koydum kapının ağzına, gelemez.
Patlat arabayı.
Ben de anlamadım işte.
O hileci var ya. Karşıda MK'da çıkan.
Yani burada adam yok ki. Adam burada burada önümde.
Marked a location.
Aa burada burada.
Marked a location.
Abi bunlar bir temizleyecek.
Adamlar bitiyor. Az yok lan. İkisi baygın.
Lan nasıl?
İkisi üçü baygın. Basın. Onu raşla raşla. Allah be. İkisi üçü baygındı lan.
Üçü de baygın zaten.
İkisi baygın herhalde. Şuna bak lan. Flash'ı attım dayı, bir bas.
Bizim adamlar hangi tarafta?
Flash'ı sevdim ya.